Öncelikle şunu izin verirseniz başlamak istiyorum. Türkiye'nin birkaç temel sorunu var. Bir tanesi de televizyon ve medya. Siyaset zaten lime lime çürümüş. Bir siyasetçi olarak utanç duyuyorum. Ama bu televizyon kısmında da öyle bir noktaya gelmişiz ki o mahallenin televizyonu bu mahallenin televizyonu.
Doğru.
Neredeyse doğru dürüst uzun süredir televizyonlara çıkmıyoruz. Çünkü öyle bir bloke etmişler ki özellikle ki bizim mahallede kendisini özgür medya olarak tanımlayan 3 kanal. Defalarca ya kardeşim Nov.
Sözcü Halk TV.
Şimdi çıkarıyorsunuz.
No.
Hani bizi eleştirebilirsiniz. Eleştiri konusunda en ufak bir tereddütümüz yok. Ama siz Sayın Özgür Özel'in deyimiyle itirafçı ve iftiracıları çıkararak, yani Aziz İhsanların iş ortaklarını çıkararak bize küfür ettiriyorsanız, hakaret ettiriyorsanız, bizim söz hakkımızı kullanmak gibi bir hukuksal bir hakkımız var. Onu kullandırın. 50 gündür kullandırmıyorlar.
Gürsel Bey,
Sonra ne yapıyorlar? Şimdi saldıracaklar. Bak görüyorsunuz işte AKP medyasına çıktılar.
bir dakika.
Allah belanızı versin.
Gürsel Bey bir saniye.
Başka bir şey demiyorum.
Şimdi Ekol TV'nin de hakkını verelim. Yani Ekol TV bu kamplaşmanın içinde, evet.
Merkez olduğu için geldim. Onu anlatmak istiyorum.
Yani objektif aynen.
Onun için Ekol TV gibi Türkiye'de merkezde televizyonlara ihtiyaç var. Burada olduğum için söylemiyorum. Yani yazık günah, iyi kötü işte yani kim ne derse desin Ciner grubu vardı. Orası da maalesef olumsuzlukla sonuçlandı. Şimdi kardeşim insanlar kendisini özgürce ifade edebileceği bir yer yok mu? Yok.
Doğru. Ama tabii
Ya
Ama şunu, evet, çizgiyi devam ettiriyor.
Habertürk hala o çizgisini sürdürüyor. Yani onu da haksızlık yapmayalım.
Ben de onu diyecektim.
evet ettiriyor ama nereye kadar ettirecek bilemiyoruz yani.
Herkese ses açıyor.
Evet. Şimdi peki
Şimdi
Evet, şimdi sorularınızı sorun.
siz o zaman özür dilerim Ferhat. Yani siz dediniz ki Now Halk TV Sözcü. Gider, ya onlar sizi davet etmiyorlar bildiğimiz kadarıyla.
Çağrılarıma rağmen.
peki kim engel oluyor?
Vallahi kim engel oluyor? Yani ben iyi kötü bir tanesini biliyorum. Yani Halk TV zaten patronajını bildiğim için oraya bir itirazım yok. Halk TV kuran da benim yani.
Öyle mi?
Tabii. Halk TV'nin tamamen kapatılmıştı. Kendi imkanlarımla, olanaklarımla, arkadaşlarım Güven diye bir kardeşimiz var. Onun desteğiyle, yardımıyla Halk TV kuran.
Deniz Bey zamanında.
Sonra tabii sonra Deniz Bey gitmişti. Tamamen kanal kapanmıştı. Bütün uğraşlarımızı açtık. Dedik ki bir ihtiyaçtır. Yani sadece bir partinin ihtiyacı değil, aynı zamanda ülkenin ihtiyaçlarını da karşılayabilecek bir haber kanalı olsun. Olabildikçe o dönemde o nitelikte götürmeye çalıştık ama sonra olmadı. İkincisi, İkincisini de biliyorum. Yani şimdi ben her üç kanala da sık sık çıkan bir insanım. Hatta o Sözcü TV'nin manşetlerine baktığınızda benimle ilgili en az 300 tane manşet görebilirsiniz. İşte imar çetesinin korkulu rüyasından tutun bilmem nesine kadar.
Önceki döneme ait yani.
Tabii şimdi. Ama yani doğrusu Nov beni çok şaşırttı. Yani hani her iki kanalı biliyordum. Onlar neden çıkarmadılar onu da bilmiyorum. Ama çıkacağım. Her üç kanala da çıkacağım.
Yani onlara kızıyorsunuz ama dönüp de ya neden bu kadar bana karşı olumsuz bir tavır içindeler? Ya ben acaba bir yerde yanlış mı yaptım da diyor musunuz?
Velev ki öyle olsun. Onlara ne? Kim benim kadar daha iyi bir CHP'li olabilir Nagehan Hanım? Kim olabilir ya? O paralı gazeteciler, televizyoncular eğer benden daha fazla bir CHP'li ise intihar ederim kendimi.
Siz Özgür Çelik'le yan yana gelir misiniz bir televizyon programında?
Gelmediler. Herkesle gelirim. Sayın Özgür Özel'le de gelirim. Cumhuriyet Halk Partili olanlarla, gerçek Cumhuriyet Halk Partililerle her mecrada bir araya geliriz. Şimdi mesela ben size, ikiniz de gazetecisiniz, bir soru sorayım. Şimdi bir tartışma var. Tartışmanın tarafları var. Bir de bir dosya var. Yani söz konusu olan iddianame var.
İddianame artık kabul de edildi.
Hayır, partiyle ilgili olan, İstanbul ile ilgili. Gizlilik falan da yok.
Hı hı.
Hani dosyada bir gizlilik olur da ulaşamazsınız. Niye bir gazeteci, bir televizyoncu, bir meraklı, ya arkadaş gidip bir dosyanın içine bakalım nedir denilmez mi? Dosyanın içine bir Cumhuriyet Halk Partili olarak, eğer gerçekten benim gibi bu okuldan yetişmiş, geleneklerden gelmiş bir insan o dosyanın içine bakınca iğrenir. Bu benim partim değil der. Şimdi mesela o üç tane televizyon, acar gazetecileri var.
Ben baktım dosyaya bu arada. Neler var onları da...
Acar gazetecileri, televizyoncuları var. Çıkıp göndersinler ya kardeşim. Bir bakalım bu dosyanın içinde ne var?
Neler var?
Ya bu Gürsel'le Erkan, işte Zeki bunlar manyak mı ya? Ne yapıyorlar? Denilmez mi?
Peki bu saatten sonra sizce denilebilir mi? Yani algıların bu kadar olguların önüne geçtiği bir ortamda sizce bunu golü tersi çevirmek mümkün mü yani? Hani bu algıyı CHP mahallesinde sizinle ilgili algıyı kırmak mümkün mü?
Bir CHP mahallesinde bir sıkıntımız yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Elimizdeki bütün verilere bak.
Tabandan bahsediyorsunuz.
Elimizdeki bütün verilere baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında bizimle ilgili en ufak bir kaygı yok. Mesela şimdi Aziz Kocaoğlu, ne bileyim Önder Sav, Kemal Anadol, işte Adana, Mersin Belediye Başkanımız Vahap Seçer, işte İzmir Belediye Başkanımız ya da ne bileyim Adana Belediye Başkanımız, çeşitli Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde gelmiş insanların eleştirileri olsaydı, evet dur kardeşim biz ne yapıyoruz ya deriz.
Eleştirilerin hiçbirisi CHP'liler tarafında gelmiyor.
Öyle ama genel başkandan geliyor, etrafından geliyor.
Efendim genel başkan, şimdi ben genel başkan Atatürk'ün koltuğunda oturduğu için özenle davranıyorum. Sayın Genel Başkan da, Sayın Genel Başkan'ın şurakası da beni çok iyi bilirler. Ben günübirlik siyaset yapan bir insan değilim. Sayın Kılıçdaroğlu döneminde de yanlış diyebilecek bir insanım. Gerek Türkiye'nin meseleleriyle ilgili çok cesurca çıkış yapan bir insanım. Gerekse parti içerisinde bir sıkıntı, sorun varsa bunları da söyleyebilen bir insanım. 2012 yılında rahatsızlığımı istifa ederek, görevimde istifa ederek yapmış bir insanım. Şimdi onun için ben böyle bir genel başkanla bir polemik içine girmek istemiyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni benden daha hiç kimse bilmez. Benimle ilgili söylenebilecek kimsenin bir cümlesi var mı?
Şöyle diyorlar Gürsel Bey, yani sizin mevcut yönetimi, genel merkeze eleştirilerinizi işte yerel seçimlerden önce Kadıköy'de belediye başkanı adayı olmak istedi, yapmadık diye şu anda bize saldırıyor mealen.
Tamam. Evet. Şimdi şöyle tarif edeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarafları.
Evet.
Bu taraf ve bu taraf. Yani Sayın Cemal Can Polat ve Özgür Çelik.
Özgür Çelik.
Bir kongre yaptılar. O kongre gününde de bir konuşma yaptım. Aman ha dedim. Bakın bu kürsüde konuştuklarınızı yarın yüz yüze bakacaksınız. Bunlar çok ayıp şeylerdir. Neler neler yani. Şimdi bunlar sonuçta 15 aydır mahkemelik olmuşlar. 46 kişinin ifadeleri var, başvurusu var. Ve bu sorun oluşmuş. Bu sorunun hiçbir tarafında biz dahil değiliz. Hiç haberdar değiliz. Ne ben ne arkadaşlarımız. Biz delege değiliz, oy kullanmamışız vesaire vesaire. Günün sonunda karar verecek hakim. Hı hı. Davayı açan Cumhuriyet Halk Partililer. Aynı zamanda davayı açan Cumhuriyet Halk Partilerin çoğunluğu değişimden yana oy kullanan arkadaşlarımız.
Evet.
Demişler ki bize tarafsız, yani ne o tarafa ne bu tarafa taraf olmayacak bir liste getirin. Bize de böyle bir talep geldi. Aile içerisinde kardeşler arasında bir kavga var ya, bu kavgayı en iyi biz çözeriz diye girdik buna. Günün sonunda hayır, pişman olmadım.
Pişman oldunuz mu? Şimdi, ama sonrasında Özgür Çelik birkaç kez daha seçildi.
Hiç pişman olmadım.
Birkaç kez daha kongre yapıldı.
Oraya geleceğim. Hiç pişman olmadım.
Beni tahrik ediyorlar. Hiçbir arkadaşımı üzmeyeceğim diyorum. Ama bir daha aynı cümleleri kullanırlarsa her şeyi söylemek zorunda bırakırlar beni.
Sayın Tekin, ya şimdi benzetmek gibi olmasın ama eski Başbakan Sayın Ahmet Davutoğlu da ben söylesem yer yerinden yıkılır diyor hep.
Şimdi bitireyim şunu. Ben Davutoğlu falan değilim. Sayın Davutoğlu'ya da saygım var.
Hayır, onun için ne olur söyleyin, bildiğiniz bir şey varsa söyleyin.
Ama ben şu anda görev yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kimliğini muhafaza eden il başkanı olarak görev yapıyorum. Sivil olsam tabii ki söylerim. Hiç kimseden korkmam. O korkum yok benim.
Peki söylediğinizde nasıl bir etkisi olur?
Şimdi bitireyim bir dakika. Şunu bitireyim. Şimdi bu taraflar mahkemelik olmuş mu?
Evet.
Olmuş. Biz heyet olarak bizi önermiş mi? Kim önerdi? Bizi kim önerdi buraya? Cumhuriyet Halk Partisi.
Davacılar, evet.
AK Parti yargısı diyor. Ben ne yargıç görmüşüm, ne yargıç tanırım, ne de bir şey. Şimdi burada sorun, dosyada büyük bir sorun var. Bu sorunu biz değil mesela. Baro gelseydi nasıl yapacaklardı? Ya siz Gürsel Tekin, Erkan Zeki ile değil, baroyla nasıl çözecektiniz onu çok merak ediyorum. İkincisi,
Yani gerçek bir kayyum olsaydı diyorsunuz aslında. Hani size de kayyum diyorlardı.
tabii biz şöyle bir şey de oldu yani, doğrusu
CHP'li olmasaydı.
Evet, hayır.
biraz önce Nagehan Hanım söyledi.
Kayyum diyorlardı Gürsel Tekin'e. Hani CHP Çağrı Heyeti
Çağrı heyetiyiz biz, evet.
Evet, evet.
Başkanı, il başkanı gibi sıfatlar kullandığında bambaşka bir şey söylüyorlar.
Öyle bir çağrı heyeti olarak bir dönem şöyle oldu. Biz ilk 3-4 gün dikkat ederseniz işte hep müzakereyle geçti.
Evet.
Yani ayın 8'ine kadar hiçbir şey yok. Her şey güllük gülistanlık falan. Ayın 8'inde bir tuhaf bir şey oldu. Bir düğmeye basıldı. Troller, gazeteler, televizyonlar, yazarlar, çizerler. Bizi böyle teslim alamazsınız. Ya biz haksız bir şey yapmıyoruz, hukuksuz bir şey yapmıyoruz. Bir sorun var, partimizin başında bir ciddi bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı çözmek için buradayız.
Gürsel Bey, ben orada özür dilerim şunu merak ediyorum.
Emeğimizi harcıyoruz.
Şimdi anlıyorum sizin durduğunuz noktayı. Diyorsunuz ki yargının kararı. Bu ben kendimi öne atmış değilim. Benim dışımda gelişen bir olay. Sadece yargının kararına uyuyorum. Şimdi öte
Artı aile içi sorunu çözmek de istiyorum.
Yargının kararında beni ilgilendirmiyor.
yandan ama şimdi şu,
Yargının kararıyla meşgul değilim. Beni de hiç ilgilendirmiyor.
hayır şunu demek istiyorum.
Beni ilgilendiren Cumhuriyet Halk Partisi dosyasındaki olup bitenlerin bir an önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin kimliğine uygun hale getirmektir.
Tamam. Şimdi bu bahsedilen yargı konusu yapılan kongrede sıkıntılar olduğu aşikar. Öte yandan şimdi o kongreden sonra yani yeniden böyle bir alver ilişkisi vesaire olduğu yönde bir izlenim olmayan başka kongreler yapıldı. Yani oradaki o sorun orada dururken
Efendim söz konusu hanımefendi, söz konusu olan aynı kişiler. Tamam mı?
Onların delegeleri mi yani?
Ya aynı kişiler, aynı şey. Şimdi bakın sürekli şöyle bir tartışma var. Yani işine gelenler doğru okuyor, işine gelmeyenler de efendim işte Sarıyer Seçim Kurulu. Evet, Sarıyer Seçim Kurulu, yani bugün başvuru yaparsınız, sizin seçiminizi yapmak zorunda. Ama aynı Sarıyer Seçim Kurulu karar defterini bize vermiş. Yani karar defteri olmayan bir yönetim karar alabilir mi?
Biz bir şeyin peşinde değiliz.
Yok, yasal olarak elinizde sizin olanaklar var, o apaçık yani.
Bizim her şey var.
Tamam, orada bir
Ya da binayı kullanma
Ve bugüne kadar,
tartışma yok zaten.
yetkisi sizde değil mi şu anda?
elbette bugüne kadar hukuksal olarak elimizdeki yetkilerin bir tanesini kullanmadık. Aman ha, karşı taraf hata yapmıştır, yanlış yapmış olabilir. Biz kardeşler arasında kavgayı değil, sorunu çözen konumdayız. Halen bu noktadayız.
Peki kullansanız ne yaparsınız?
Bütün iftiralara, bütün yalanlara çok şey yaparız.
Kullansanız, yani ne yapabilirsiniz? Hani ne yapmıyorsunuz?
Mesela şunu yapabilir misiniz? İlçe başkanlarının tamamını değiştirebilir misiniz?
Elbette tabii. Tabii ki değişti. Her türlü yetkimiz var. Hiç bunların hiçbir tanesini, geçmiş dönemde de bunu yapmamışım. Ben bir sürü yöneticilik yapmışım, genel sekreterlik, genel başkan yardımcılığı, il başkanlığı. Hiçbir arkadaşımız bizim duruşumuzu, bizim şeyimizi sorgulayamaz. Çünkü hiç kimse haksızlık yapmadık. Bizim bütün derdimiz şu. Ya sizin şimdi atıyorum bireysel olarak düşünün. Bir mahkemeniz var, sizinle ilgili oluşmuş bir dosya var. Siz bunu ortada mı bırakacaksınız yani? Bunu temizlemediğiniz sürece sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğini tartışır hale getireceksiniz. Biz de dedik ki, bak bu kadar iyi niyetli davrandık ilk geldiğimizde. 5 kişiydik, 2 arkadaşımıza psikolojik baskı yaptıkları için. 3 biz. 2 kişi de genel merkez yönetimi gelsin yanımızda dursun. Beraber çözelim. Daha nasıl bir öneri olabilir? Doğrusu ben çok merak ediyorum.
Sizce şimdi